Saftiriyim diyerek itiraf etti. Müge Anlı'da öğretim üyesi sevgiliye 500 bin TL'lik dolandırıcılık ve darp iddiası. Müge Anlı ile Tatlı Sert yeni sezona hızlı bir başlangıç yaptı ve daha ikinci günden gündemi sarsacak bir dosya açıldı. Stüdyoya çıkan Serap Dinç isimli kadın sevgilisi olduğu iddia ettiği kişinin aslında kendisini kandırdığını, yarım milyon lirasını dolandırdığını ve üstüne üstlük darp ettiğini açıkladı. Dinç'in saftiriyim diyerek kendisini suçlaması ise sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Serap Dinç'in sözlerine göre kendisini tanıdığı günden beri öğretim üyesi olduğunu söyleyen adam güvenini kazanarak para almaya başlamış. Ancak aradan geçen sürede iddiaya göre Dinç toplamda 500 bin TL'sini kaybetmiş. En büyük şok ise adamın evli ve 4 çocuk babası olduğunun ortaya çıkmasıyla yaşanmış. Dinç gerçeği öğrendikten sonra yaşadıklarını sosyal medyada paylaşınca bu kez de darp edildiğini ileri sürdü. Müge Anlı stüdyosunda telefon üstüne telefon. Serap Dinç'in iddiaları üzerine program telefon yağmuruna tutuldu. Yayına bağlanan çok sayıda kadın aynı kişinin kendilerini de dolandırdığını söyledi. Her biri benzer hikayeler anlatarak bu kişinin farklı yöntemlerle kandırmalarını sağladığını dile getirdi. Kadınların ifadeleri olayın yalnızca Serap Dinç'le sınırlı olmadığını, çok sayıda mağdurun olduğunu gözler önüne serdi. Programda tansiyon giderek yükselirken söz konusu adam da canlı yayına bağlandı. Telefonda kendisini savunmaya çalışan adamın sözleri Müge Anlı'yı adeta çileden çıkardı. Stüdyoda bir yanda iddiaları dile getiren Serap Dinç, bir yanda ise bağlanan mağdurlar oldukça zor anlar yaşadı. Müge Anlı'nın tepkisi: "Beyefendi, çocukları karıştırmadan konuşun." Telefonla yayına bağlanan şüpheli adam sık sık sözü çocuklarına getirince Müge Anlı sert çıktı. "Beyefendi, çocukları karıştırmadan konuşun. Sizin bu sitede ne işiniz var? Hanımefendiyi de bağlamışlar yayına. Hanımefendi" diyerek tepkisini dile getirdi. Bu esnada stüdyoda bulunan Serap Dinç ise fenalaşarak zor anlar yaşadı. Bir süre sessiz kalan Dinç'i fark eden Anlı, "Hayatım sen böyle ölecek misin kalacak mısın? Beni de tedirgin ediyorsun" diyerek müdahale etti. Serap Dinç ise toparlanarak "Hayır iyiyim, sonuna kadar buradayım" diyerek yüksek sesle tepkisini gösterdi. Programda en çok konuşulan anlardan biri ise Serap Dinç'in dolandırıcılığı anlatırken "Ben de saftiriyim güvenmişim" sözleri oldu. Kendi hatasını kabullenmesi izleyicilerden hem üzüntü hem de destek mesajları almasına neden oldu. Birçok kullanıcı kim olsa inanırdı diyerek kadına destek çıktı. Serap Dinç'in iddialarıyla sınırlı kalmayan olay başka kadınların da benzer mağduriyetler yaşadığını açıklamasıyla büyüdü. Canlı yayında ortaya çıkan tablo adeta zincirleme bir dolandırıcılık ağı olduğunu düşündürdü. Kadınlar tek tek bağlanarak o kişi bizi de dolandırdı dedi. Yetkililer harekete geçti. Programda gündeme gelen şok iddialar sonrasında gözler yetkililere çevrildi. İddiaların ciddi boyutta olması nedeniyle savcılığın ve kolluk kuvvetlerinin konuyla ilgili inceleme başlatması bekleniyor. Programın ardından birçok izleyici sosyal medyada bu kişi derhal gözaltına alınmalı yorumlarını yaptı.
Her sezon olduğu gibi bu yılda Müge Anlı ikinci gününde Türkiye gündemine oturmayı başardı. Canlı yayında yaşanan tartışmalar, fenalaşma anları ve telefon bağlantıları izleyicilerin nefeslerini tuttu. Serap Dinç'in gözyaşları, şüpheli adamın savunmaları ve diğer kadınların ortaya çıkması sezonun daha başında büyük bir dosyanın açıldığını gösteriyor. İddiaların ardından stüdyoda duygusal anlar yaşansa da Müge Anlı'nın kararlı tavrı dikkat çekti. Hem mağdurları dinleyen hem de yayına bağlanan adama sert çıkışlarda bulunan Anlı bu işin peşini bırakmayacağım mesajını verdi. Olayın nasıl sonuçlanacağı merak edilirken kamuoyunda en çok konuşulan söz ise Serap Dinç'in kendisine yönelik sarf ettiği "saftiriyim" ifadesi oldu. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.